Medresa da me ew kî yani medresê me Kurdan ku burada satranç bile zamanetta. Burada tekiye mesela lê me de jî hediye. Tekiye lîstiye kiriye.
Sewt sewt.
Sewt evet. Da emektara da ez çûm 1218 da li Antalyayê bû. Li wir hinek hevala jî ew kir avê kuşê Musko vê çaxê endamê ew kê bû. Rêveberiya vî îşî dikir. Wî re em derbara çûn ew kir.
Dünya
Ew kê de Slovenya da jî ez vê salê em çûm piştî ku li Antalya emektarlar şampiyonî ku dibêjim ya kulübê emektarlar şampiyonî dest kir. Piştî em çûn Slovenya dûr de jî ez di nava wan ewkana de jî ez yani 170 80 tiştekî wer bû ez siyemîn ez hatim yani pê siya ez hatim sî hatim. Ew e yani vî avî par jî min gerçî îsal di dîsa bû ê dudiya fakat par dîsa li Ankarê ku çêbû emektarlar şampiyonî ya. Ez dîsa yekemîn bûm yani. Ez ewqas nalîzim cî ama ew kê carna yani neke va me varê ku bora ew kêm be ez rojê saetkî tiştekî wan bora meşgul bîm ew kê yani carna tên gudarî bikî.
Acemler nalîziye.
Na na bi ecemiye re nalîzim. Êdî ew dibêje Sadî Şîrazî dibêje dibê zemanê behsê îlm û ders û tenzîl kî însan re bûwe nefsê kemalî zemanê şi'r û setrenc û hîkayet kî xatir re bûwe def'ê melalî mêf. Dibê zemanê behsa îlm û ders û tenzîl û yanî eğitimê falan wexta ku derbas dibe lazim e ku nefsekî kemal hebe yanî tam guzê re konsantrasyona meriv gerek dî be ew be. Û zemanê wexta ku meriv şiir dibêje, kilama dibêje veya ta setrencê dilîze ew jî ji bona ku em bêjin ew sıkıntı ew yani ew ka ku li hundirê meriv de ye ji bona ku meriv wê defre bike ew bike rabike ew ya jî baş e ew. Em jî tên ji xwe deşarj dibin yani bi sê saeta de em dilîzin ew ji Em pê deşarj dibin yani mesele ew e yoksa ez bi xwe jî li malê carna li kitab mitaban mêze dikim carna mesela em dibînim heval ji min re ê Osmanî cewan tîne ez tercüme dikim ew dikim di de. Ê erebî be ê farsî be kurdî be ez ê mêze dikim ew dikim edebiyata hema tu bê her çar zimana jî ez jê ew dikim yani hez dikim yani. Ez jê lezzet distînim ew dikim falan. Ew e yani tiştê ku meşguliyeta min de em şükî tiştê em ê û li belkî ew gemeklî ew dikim. Ancak
Satranç kulübü
Önce pandemide başladım. Lise sondayken başladım. Başladığım günden beri oynuyorum. Her gün yani bir hastalık gibi beni içine aldı. Hastaymışım gibi oynuyorum. Bu İnternette oynamaya başladım. İnternetten başladım. Ben o dönem Batman'daydım. Liseyi Batman'da bitirdim. Sonra buraya geldik. Buradan geçerken öyle gördüm. Burada satranç oynandığını. Sonra buraya gelmeye başladım. O zamanlar çok da iyi oynamıyordum. Burada zamanla herkesle oynayarak kendimi geliştirdim. 2004 yılında Diyarbakır Birinciliği turnuvası düzenlendi. Orada birinci oldum. O turnuvayı kazandım. Yani bir senedir Diyarbakır birincisi benim. İşte hazırlanma dönemim en çok da bir hazırlanmam olmadı. En normal hayatıma devam etti. Gelip burada oynadım, evde oynanır. Yani belki evde ayrı turnuva için birkaç açılış hazırlanmışımdır. Yani çok geniş bir hazırlığım olmadı. Sürekli oynadığım için gerek de duymadım zaten. Bütün arkadaşlarımın katılmasını istiyorum. Satranç arkadaşlarımı. Hepsini teşvik ediyorum. İstiyorum katılsınlar. Diyarbakır'ın başka iyi oyuncularına katılmasını istiyorum ve turnuvanın düzeyinin yükselmesini teşvik ediyorum. Elimden geldiğince. Geçen sene il birincisi olduğumda Türkiye Kupası'na gönderdiler beni. Denizli'de Türkiye Kupası'nda oynadım. Orada çok iyi performans gösteremem. Efendim, kişisel olarak çok iyi bir performans sergilediğimi düşünmüyorum. Arkadaşlar düşünebilir. 11 turda 7 oyun kazandım. Son oyunda da basit bir hatayla kaybettim. Sonra benim için çok üzücüydü. Öyle arkadaşlar iyi derece yaptın diyebilir. Ama benim için iyi değil. Keyif alıyorum ben. Ben evde oynamaktan, burada oynamaktan çok keyif alıyorum. En çok keyif aldığım aktivitelerden biri satranç oynaması. Ben turnuvalarda hiç 70-80 yaşındaki biriyle oynamadım ama kahvede oynadım. Yani oturduğumuzda ikimiz de bir satranç oyuncusu oluyoruz. Yaşın hiçbir önemi kalmıyor. Yani ikimiz de oynuyoruz. İkimiz de bilgilerimizi satranç odasına getirerek savaşıyoruz. Benim için bir savaşıyoruz satranç tahtasında.
Tarihçesi yani 1992'de açıldı diye biliyorum. Ben dünyada yokmuşum, öyle söyleyeyim size. Ondan sonra baba işte müşteriler satranç istemiş ve onlar satranç getirmeye başladı. Yavaş yavaş çoğalttılar işte. 30 hemen 33 sene yakındır oynanıyor bu satranç. Değişen bir şey yok. Hemen hemen aynı. Hiçbir şey değişmiyor. Yani film olduğu gibi. Amcalarımız, dayılarımız her şey
Yani ve gelip satranç oynuyor mesela.
Aslında aynen babamın satranç dediğin gibi. Baba da amatörce kendince oynuyor mesela babama da beraber bazen.
Fırsat budur.
Memurlar geliyor, öğretmenler geliyor, doktorlar geliyor, proflar geliyor.
Esnaflar bile bakmaz. Diğer civarına esnaflar bile geliyor ya.
Peki burada mesela birçok şampiyonluğuna şahitlik ediyorsunuz bir noktada. Hani sizin için nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Düşünsene mesela kendim çalıştırdığım bir yerde gidip il birincisi oluyorlar. Diğer illerler ve birinciliği alıp geliyorlar. Çok güzel bir duygular. Nasıl?
Yani amatörce oynuyorlar.
Yani daha önce aslında oynuyordum çok. Ben beri oynuyorum. 13 sene ara verdikten sonra gelip baktım
yok. Eskisi gibi artık oynayamıyoruz. Amatörle kendimize ne kadar oynayabiliriz konu. Oynuyoruz.
Yani yoğunluk o kadar beklediğimiz gibi değil peki ama nasıl diyeyim sana? Ki öyle bir ortam ki mesela hiç sıkılmadım. Günlerce dahi yani sürekli yıllar 4 senedir ben geliyorum mesela. 4 senedir gelmeme rağmen hani insan istersen bazı şeylerden sıkılabilir. Bir müşteri rahatsızlığından falan. Onlar da bize yaşam. Çünkü o kadar ki birbirine seviyor, sarı çerçevesine davranıyorlar ki için çok rahat olduğumuz için yoğunluğumuz olsa da olmasa.
Güzel. Görenler mesela bazen biz
paylaşımlar yapıyoruz falan. Bu paylaşımlar görenler bayağı yani adam şunu seviyor. Ben bunu gördükten sonra ölsem dahi gam yemem. Hani o kadar güzel bir yer. Sadece dayılar veyahut da gençlerle birlikte satranç oynuyor.
Tepkileri ve damar diyoruz sana.
Yaklaşık 15 yıldır Diyarbakır Satranç Kahvesi'ne gelmekteyiz. Lisenin ilk dönemlerinde satrançla tanıştım. O dönemde satranç oynayabileceğimiz yerler çok sınırlıydı. Açıkçası Diyarbakır'da yok denilecek kadar azdı. Burayı çocukluğumda keşfettim. Dediğim gibi lise birinci sınıftayken keşfettim. Burada satranç oynanılıyor. İnsanlar burada hoş vakit geçirmek adına satranç oynuyorlar. Nezih, mütevazi bir yerdir. Buraya gelen insanlar hepsi belirli bir olgunluğa sahip. İşinde gücünde, hayatla barışık, satranç oynayarak zamanlarını daha kaliteli geçirmeye yönelik çaba içerisinde olan insanlardır. Bir de yaklaşık olarak 15 yıldır buraya geliyorum. Bu nimetlerden faydalandık, istifade ettik. Burada satrancımızı geliştirdik. Satranç adına burada güzel şeyler öğrendik. Yerelde birçok turnuvada çeşitli dereceler elde ettim. 2 sene önce Diyarbakır birincisi oldum. Bunların dışında birçok turnuvada da ikincilik, birincilik, üçüncülük vesaire tarzı başarılar elde. Bu başarılarımız tabii ki de bu kahvenin sayesinde oldu. Çünkü biz burada bu işi öğrendik. Burada bu oyunun ne kadar derin bir yapıya sahip olduğunu gördük. Buraya gelen insanların sadece geliş amacı satranç olsa da aslında burada kişisel gelişimlerini de göz ardı etmemek adına ilişkiler kurmaktalar. Tabii bu ilişkiler dostluğa dönüşüyor. Zamanla burada herkes birbirine kaynaşıyor. Buraya en yeni gelen kişi bile yaklaşık 10 yılı vardır, öyle değil. Şimdi yeni yeni gençler bazen bizim gibi, bizim de olduğumuz gibi gençler geliyorlar, keşfediyorlar.
Nezih bir mekandır. Burada samimiyet var açıkçası. Satranç adına olabilecek her şeyi burada biz yaşıyoruz. Bazen gülüyoruz, bazen eğleniyoruz, bazen oyun oynuyoruz, kazanıyoruz, bazen kaybediyoruz.
Burada bir aile ilişkisi tarzında bir şeye dönüştü yani. Öyle diyebilirim yaklaşık olarak 15 yıldır burada olmamdan ötürü. Ki herkes birbirini yakinen tanıyorlar.
Tabii ki biz ilk geldiğimiz dönemlerde satranç açıkçası Türkiye'de de gelişmemişti, Diyarbakır'da da gelişmemişti. Buradaki büyüklerimiz sağ olsunlar bize karşı merhamet ve sevgi nazarıyla yaklaştılar. Bizleri kabul ettiler. Bizden çok çok yaşça büyük olmalarına rağmen bizleri aynı masada oturtarak oyun oynamaya davet ettiler. Bunlar bize büyük örnek teşkil etti. Güzel bir örnekti. Yani açıkçası burada satranç oynanırken yaştan ziyade oyun daha önemli bir hale geliyor. Oyun gücü daha önemli bir hale geliyor. Buradaki saygınlık yaşa değil oyuna hürmet edilmektedir burada. Yani 90 yaşında da olsan eğer ki satrancı kötü oynuyorsan satranç nazarında bir hürmet görmüyorsun. Tabii ki yaş itibariyle hürmet ediyoruz. Hürmetlidir, çok değerlidir, büyüklerimizdir. Biz onlardan güzel şeyler öğreniyoruz, istifade ediyoruz. Satranç nazarında bu kahvede oyun gücü daha makbul geçiyor. Maçlar çok çekişmeli geçiyor. Maçlarımız çok çekişmeli geçiyor. Burada herkes birbirini yenebilecek güçtedir. Herkes birbirini yenebilir. Herkes birbirinden oyun alabilir ya da kaybedebilir de. Açıkçası burada buraya gelen insanların birçoğu birbirini yenmek için gelmiyor. Burada kaliteli hoş zaman geçirmek için geliyorlar. Bizim de geliş amacımız budur. Biz burada kaliteli hoş zaman geçirmeye özen gösteriyoruz. Yoksa oyun, o bir oyun yani sadece bir oyun. Ama o önemli olan insan ilişkileri. Biz burada o kaliteli ilişkiyi aradığımızdan ötürü buradayız. Uzun yıllardır buraya geliyoruz.
Satranç antrenörü.
Aa, bu
Satranç, evet, satranç eğitimi veriyorum.
Bu şekilde. Yaklaşık olarak bir 2-3 saatimiz burada geçiyor. Benim kişisel olarak yani günlük ortalamaya vurursak 2-3 saatim geçiyor. Tabii ki hafta sonları veya daha müsait olduğumuz zamanlarda daha fazla kaldığımız zamanlar da oluyor. Bazen işimiz gücümüz oluyor. Gelemediğimiz dönemler de oluyor. Ama genel olarak hani biz buranın müdavimiyiz diyebilirim yani. Burada yani hiç tahmin etmezdim. Benim hobim diye, satranç benim hobim diye hayatın akışı içerisinde benim yaşam tarzım oldu ve sonradan meslek haline geldi.